Armut ve armut suyunun sağlığa faydaları. Armut, tatlı ve sulu yapısıyla hem damak tadımıza hitap eden hem de sağlığımıza pek çok fayda sunan bir meyvedir. Hem taze tüketimi hem de suyunun içilmesi vücudumuza çeşitli besinler sağlar. Armutun sağlığa faydaları. Sindirim sistemini düzenler. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlık sorununu önler. Bağışıklığı güçlendirir. C vitamini ve antioksidanlar açısından zengin olduğu için bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı korur. Kalp sağlığını korur. Potasyum içeriği sayesinde tansiyonu düzenler, kalp sağlığını destekler. Cildi güzelleştirir. Antioksidanlar sayesinde ciltteki serbest radikalleri temizler, cildin daha genç ve canlı görünmesine yardımcı olur. Kemikleri güçlendirir. İçerdiği mineraller sayesinde kemik sağlığını korur, osteoporoz riskini azaltır. Armut suyunun sağlığa faydaları. Armut suyu, armudun tüm besin değerlerini sıvı halde sunar. Özellikle sindirim sorunları yaşayanlar için ideal bir içecektir. Hızlı enerji kaynağı. Doğal şekerler içerir, hızlı enerji verir. Boğazı yumuşatır. Soğuk algınlığında boğazı rahatlatır. Sindirimi kolaylaştırır. Lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır. Cildi nemlendirir. Yüksek su içeriği sayesinde cildi nemlendirir. Armut nasıl tüketilmelidir? Taze tüketim. Kabuğunu soyduktan sonra doğrudan tüketebilirsiniz. Salatalarda, meyve salatalarına veya yeşil salatalara ekleyebilirsiniz. Smoothie'lerde, diğer meyvelerle birlikte smoothie hazırlayabilirsiniz. Pişmiş halde, kompostolarda veya tatlılarda kullanabilirsiniz. Armut suyu, blender yardımıyla armutu suyla karıştırarak taze sıkılmış armut suyu elde edebilirsiniz. Özetle, armut ve armut suyu sağlıklı beslenmenin önemli bir parçasıdır. Düzenli tüketimiyle birçok hastalığa karşı korunabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürülebilir. Ek bilgi ister misiniz? Armudun farklı çeşitleri ve özellikleri hakkında bilgi almak ister misiniz? Armutla ilgili farklı tarifler öğrenmek ister misiniz? Armutun mevsimi ne zamandır? Lütfen istediğiniz bilgiyi belirtiniz. Not: Herhangi bir sağlık sorununuz varsa armut tüketimi konusunda doktorunuza danışmanız önemlidir.